Merhaba arkadaşlar. Bugün yine hep birlikteyiz. Bugün geldiğim yer Evrenseki Liman'a geldim. Evrenseki Liman dediğimiz yer, burada çok güzel bir deremiz var. Arkamda birkaç tane otel var. Burada çok güzel bir limanımız var. Yani öyle baktığınız zaman son yıllar bayağı gelişmiş olan bir limanımız var aynı zamanda burada. Yani ben burada bugün Çolaklı'ya kadar bir yürüyüş yapacağım. Ve size burada geze geze birkaç tane çok güzel noktalar göstermek istiyorum. Yani hayvanların bol olan noktalar. Burada bayağı bir kedilerimiz var. Sağ olsun insanlar da kedilere bakıyorlar burada. Bunu size göstermek istiyorum. Şimdi hem yavaş yavaş geze geze gideceğiz. Hem de inşallah bol bir hayvan çıkar karşımıza. Yani şöyle insan zaten bu hayvanları gördüğü zaman, özellikle kendimden konuşuyorum. Seyredenler de kesin de öyle. Hayvanları gördük zaman ister istemez bambaşka bir mutluluk hissediyoruz. Hele böyle yerlerde iyilerse eğer hayvanlar daha da mutlu oluyoruz. Şimdi yavaş yavaş gidelim ve size bu hayvanları hep birlikte hem göreceğiz hem de göstereceğiz. Bu arada karşımızda burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane otel görüyorum şu anda karşımda. Bu on üç tane otel hepsi kapalı. Geldik noktaların birisine. Çok güzel bir kedi evimiz var burada. Güzel ev dediğimiz zaten burada bir, iki, üç, dört, beş odalık mı diyelim artık. İçinde hatta bir kedi yatıyor. Temiz su var. Yani içinde, üstünde bir de cat house yazıyor. Yani kediler için cat house İngilizce bir kelimesi. Yani cat house kedi evi demek. Buradan çok güzel bir kedi bize bakıyor şu anda. Oradan içinde yatıyor hayvan. Yani yapanlardan Allah razı olsun. Burada iki metre ilerisinde burada besleniyor hayvanlar. Bol mamaları var. Belli. Pis, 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 pis. Bir gelin bakayım. Yani burada sağ olsunlar insanlardan mama da var burada. Öyle bir ödül verelim bunlara. Yani belli bu hayvanlar aç değil. Aç olsalar zaten yanımızdan ayrılmaz bunlar. Evet. Burada şu anda güzel olan kedilerimiz karşımızda şu anda ödüllerinin ödüllerini verdik. Yemeğini yiyorlar. İyi, noktanın birisi buydu. Biraz devam edelim. Karşımıza bakalım kaç tane hayvan daha çıkar. Devam edelim biz. <laughs> Fazla uzağa gitmemize gerek yok. Çünkü burada otuz kırk metre ileride ikinci nokta var. Yani öbür evimiz burada. Görebilirsiniz. Otellerin önünde burada çok güzel bir kedi yuvamız daha var. Yani bu iki ev birbirine bağlı bence. Çünkü orada mama vardı, burada mama yok. Demek ki bu da biraz eski, o biraz daha yeni. Sanki orada kedi yatıyordu, burada kedi yatmıyor. Sanki onlar da harabe evi <laughs> değil gibi, yeni evde kalmak istiyor gibi. E gene de yapanlardan sağ olsunlar ve eski evi de kaldırmadılar için teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü ister istemez pandemideyiz, kış günündeyiz ve ister istemez bu hayvanlarda öyle bir saklanacak yer olsa bile çok iyidir. Bir devam edelim yolumuza biz. Arkadaşlar, Antalya Manavgat Çolaklı'dayız. Kapalı olan oteller bölgesindeyiz. Yani oteller burada kapalı. Gördüğünüz gibi kaç tane otel size gösterdim şu ana kadar. Ama size burada göstermek istedim. Sağ olsun insanlar gene hayvanlara bakıyor burada. Yani tekrar insanları teşekkür etmek istiyorum. Bu hayvanlara baktıkları için. Puslu bir günündeyiz. Az önce az bir yağmur yağdı. Pek bir yağmur yok şu anda. Yağabilir bugün daha. Bize ileride birkaç kedimiz daha var. Onları da size göstermek istiyorum. Ve tabii ki bu çok güzel son yılların gelişmiş olan yeri tekrar şu şekilde size göstermek istiyorum. E, yolumuza devam ediyoruz biz. Evet, burada şu anda bir yere geldik. Burada hayvanlar bugün aç gördüm. Yani burada ufak bir park var. Orada ağaçlarda bayağı bir kediler var. Mama görünce bir anda kendilerine geçti bu hayvanlar. Yani iki yanımda mama var her zaman. Şimdi bu parka çağıracağım hayvanları ve burada hayvanları besleyeceğim. Lan kavga etmeyin, kavga etmeyin. Herkese mama var. Evet arkadaşlar, burada yani o az önceki yerde beslenen olan yerde bunun arasında üç yüz metre var. Bu hayvanlar niye oraya gitmiyorlar bir bilsem ama hayvanlar hepsi aç burada. Belli. Al, pis, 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 pis. Tamam, al. İyi ki yanımızda mama bulunuyor her zaman. Yani bu hayvanları şimdi doyuruyoruz. Gel. Pis, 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 pis.
Pis, pis, pis. İyi maşallah. Bayağı bir kedi çıktı. Al burada mama var. Burada burada hemen. Miau demeyin yani. <laughs> Buyurun, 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 buyurun. Hadi, hadi, hadi. İyi, hayvanları doyururuz burada da. Yani sürpriz bir şekilde çıktı bunlar karşıma. İyi ki yanımda her zaman mama bulunuyor. Yani bir yürüyüş yapmak istedim ve size bu güzel bölgeyi göstermek istedim ve insanlar ne kadar iyi hayvanlara baktığını göstermek istedim. Ama bu noktada demek ki her üç yüz dört yüz metre bir yer var. Kediler demek ki öbür yere, öbür yere geçmiyorlar. Çünkü gerçekten hepsi aç. İyi, afiyetle bir yesinler bakalım. Biz de yolumuza devam edelim. Belki ileride birkaç aç hayvan daha var. Onları da doyuralım tabii ki. Eğer aç hayvan varsa oralarda. İyi de bakalım yesinler bunlar. Biz de devam edelim. Şu kapalı olan yerde bu kediler o kadar sevgiye muhtaç ki, yani şu anda az önce karşıma çıkan tüm kedilerin oradan çektim. Bayağı hepsi çıktım demek istedim. Hepsini bayağı bir besledik. Hepsini doyurduk ama yani şu anda aç olmasalar bir de hayvanlar arkamdan peşime geliyorlar. Ve biz yine yolumuza devam edelim. Çünkü doyurduk size. <laughs> Doyurduk hayvanları ama hepsi meraktan, yani buradan belli oluyor ki bu hayvanlar ne kadar insanlara alışık olduklarını. Yani bundan sonra buraya da geleceğiz yani. Çünkü hayvanlar sanki bu noktada aç. Bunları kısmet olursa artık doyuracağız. Evet arkadaşlar, geldik son noktaya. Yolumuz burada bitiyor. Karşımıza çıkan tüm hayvanlar şu anda aç bu hayvanlar. Bu hayvanlar hiç tok hayvanlar gibi gözükmüyorlar. Bunlara azar azar, Allah'tan bugün yanımda mama getirdim. Yani bunlara artık mamayı dağıtacağız. Ve sonra günümüz bitireceğiz. Gelin, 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 gelin. Stres yapmayın, stres yapmayın. Hepinize var. Hepinize var. Kavga yok, gürültü yok. Yani hayvanlar karşıma sürpriz bir şekilde hepsi aç çıktı bugün burada. Şaşırttı beni. Çolaklı yolundayız bur- biz burada. Çolaklı yolunda bizim Evrenseki gibi demek ki beslemiyor bu hayvanlar.
Hey, hayvanlar doysun. Yemeğini yesinler. Zaten bizim yolumuz da bitiyor burada. Hayvanlarımızı doyuruyoruz. Çok şükür. Hepsi aç. Her yer kapalı olan memlekette hayvanlarımızı doyuruyoruz burada. Arkadaşlar geldik günün sonunda. Zaten biraz sonra da güneş batacak ve yağmur da şiddetlenebilir. Yani zaten yolumuz da bitiyor burada. Yani gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane on üç tane <laughs> arkada bir kedi daha var. on üç tane aç hayvan doyurduk bugün. Yani elimizden bu kadar geldi. Sürpriz bir şekilde karşıma o kadar aç hayvan çıktığını hiç tahmin etmezdim bugün. Bundan sonra sık sık buraya geleceğiz kısmet olursa. Ve bu hayvanlar tabii ki aç bu şekilde bırakacak bir halimiz yok bundan sonra. Bu hayvanları da bundan sonra sık sık uğrayacağız. Hey, Antalya Manavgat Çolaklı'dayız. Size buradan bugünlük bu kadar. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.